Atasporumuz. Anam!
Pardon ya, bir bakabilir misiniz?
Yayık ayranıyla bazlama acıkmışsınızdır. Tanrı misafirsiniz. Buyurun kızlar.
What's going on, man?
Kontörden TL'ye geçtik ya.
He.
Ne kadarlık konuştuğumuzu göremiyoruz.
Siz Turkcell'li değilsiniz herhalde. Bu kısıtlı kamp koşullarında ancak size yardım edebileceğim metrik sistemin görsel karşılığına basit bir çözüm ya. Bakın. Havlu kağıt kaldır parmağını. Telefonu alayım. Annemizi mi arayacaktık?
Evet.
Adı ne?
Şükran.
Tamam bak şimdi. Evet Şükran teyzeciğim merak etmeyin kamptayız. Ben zaten pehlivanım, kızları korurum. Evet sağ olun, hoşça kalın. Al. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parça konuştum. Buradan hesaplarsın.
Why don't you just tell them to use Turkcell?
Bu Turkcell'de var mı?
Of course. I'll call you now.
Her konuşmanın kaç kuruşa geldiğini Turkcell verir. Turkcelliler hesabını herkesten iyi bilir.